En son yakarsın ya.
Gel gel yanıyor.
Ya çakmak, sen çakmak. Çakmak.
Ay!
Ay Allah belanı.
Ben de olmuşum. Haberim yok.
Neyse bu yanmıyor. Ben bunu böyle tutayım bari.
Çakmak
Ya.
Ya yanmıyor, nasıl yakayım?
yaksana, nasıl yanar? Senin elinde çakmak yok mu?
Ayşegül bir işi beceremedim be.
Vallahi yanmıyor bak.
Beceriksiz.
Öteki yandı, bu yanmıyor.
Şunu yakın bari ya.
Yanına göre Allah. Onu yakın bari.
Kanka şöyle yukarı tutsana. Videoya çekeyim dedim var ya.
Bizim bu halimiz ne olacak?
Donduk abla.
Evet donduk ya. Neydi?
Haydi bakalım.
Happy birthday.
Doğum gününüz kutlu olsun. Doğum günü çocuklar.
Doğum günü.
Ne dilek tuttuk, hiçbir şey
Annem yanıyor mu?
Ben de unuttum.
tutmadı.
Olsun, Allah biliyor içimizi.
Ay canım, nice senelere.
E o gitti ya. Neden oldu öyle o?
Beceriksiz yakamadım.
O beyaz yerinde. Be- beyaz yerinden mi?
Ya önüme tut, önüme tutsana.
Böyle bir şey oldu işte.
Tamam, yanlış kabul ettik hadi. Yanlış kabul ettik.
Ay yanmıyor. Ama olsun, bir tane şeyini çektik canım.
Aldığın yere götür kafasına patlatın. Aynen aynen.
Evet, çektik onu.
Çektik.
Aynen.
Aynen.
Ben kaçayım artık.
Evet. Soğuk, çok soğuk abla.
Teşekkür ederiz kızlar.
Haydi bye.